Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Çok güzel günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne diyeceğim? Öncelikle yeni aboneye girmiş arkadaşlar, yeni abone olmuş arkadaşların hepsine hoş geldin diyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar ve biz bugün yine her zaman gibi çok güzel bir videoyla karşınızdayız ve bizim bugün videoda çekim yapacağız. Biz neredeyiz arkadaşlar? Eskişehir'deyiz. Şimdi arkadaşlar benle beraber kim var burada? Altı kardeşim var. Merhaba. Öyle değil, öyle değil. Öyle yapıyordun ya. Aynen. Altuğ var. Sonra kim var?
Atilla.
Hepsi şeyden, yayından şey yapan arkadaşlar. Utanıyorlar biraz. <laughs> Ve bizimle beraber şimdi hayvansız olmaz. Biz biliyorsunuz sokakta kalan hayvanlara destek verdiğimiz için Emre kardeşim bizimle beraber buradan bir alkış alıyoruz. Ve arkadaşlar biz şu an neredeyiz? Biz Eskişehir'deyiz ve Eskişehir'e tapar topar gelmemizin sebebi neydi? Ben şey duydum ya, Eskişehir'de şöyle bir güzel bir gece hayatı var. İşte barlar sokağı falan var. <laughs> Barlar sokağı, oraya geldik. Çok konuşmayacağım. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yoksa sizin Gel. Şimdi arkadaşlar <laughs> arkadan gelen arkadaşlara bakın. <laughs> Hepsi olmuş imam evladı. Ama galiba Barlar Sokağı denilen yer burası mı?
Yes.
Burası baya bir canlı ama çok çok canlı değil ya, bilmiyorum. Bakalım yani şimdi soracağız birine. Alkış sesi geliyor. Futbol mu var bugün? Geziyoruz baya bir bakalım arkadaşlar burada bir şey bulabileceğiz mi? Şimdi arkadaşlar biz gece kulübüne girmek istedik. Club diyorlar değil mi sizde de?
Aynen.
Gece kulübüne girmek istedik. Bize dediler ki bayansız girilmez.
O yüzden ben bayan.
Bayansız Emre ile beraber çorbacıya girebiliriz sadece. Çorbacıya da gireceğiz arkadaşlar. Aç mısın kardeşim?
Her zaman.
He?
Her zaman.
Aç mısın?
Çok.
Sen?
Ben de abi.
Selamünaleyküm. Sen daha çok mu açsın? <laughs> Sen aç gözlüsün ya. Sen aç değilsin. Selamünaleyküm. Kimse yok ya. Ne yiyeceğiz, ne yapacağız? Su uyuyor mu bize? Uyuyor mu burası? Emre uyuyor mu? Zaten para vermiyorsun. Her yer uyar sana. Şimdi ne yiyeceğiz, ne var sizde?
Bizde çok şey var. Menüyü göstereyim.
Kız var mı? Karı Arkadaşlar yemeğimizi bir sipariş edelim, ondan sonra devam edeceğiz.
Gençler buyurun.
Hadi kendinize iyi bakın. Yok. Emre ne yiyeceksin kardeşim?
Sebzeli döner.
<laughs> Şiddetle test. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Şiddetle tavsiye ediyoruz kardeşim. Ama tatlı bir şiddet.
Ne yiyeceksin?
Menülerimiz avantajlıdır kardeşim.
Sen ne yiyeceksin?
Ben abim dediğini vurayım.
Sen?
Ben normal döner.
Allah ben de ilk defa duydum bir.
Normal yok zaten kardeşim.
Abi bir şey soracağım. Sen az önce dedin ya yakışıklısınız falan diye.
Evet kardeşim.
Gerçekten de öyle mi Allah aşkına?
Vallahi bakıyorum aynaya herhalde.
Bakıyoruz.
Tamam. Kendini nasıl buluyor?
Ama ben öyle görmüyorum.
İyisiniz, iyisiniz gençler.
<laughs> Giderimiz var diyor.
O senin gözlerinin güzelliği abi.
Burada bir tane. Bizi yarı yolda bırakmışlara hasır olsun. Armağan olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmazsınız var ya sizin. Böyle şerefsizlere o kadar saniye verme ya. Böyle bir insana böyle bir saniye verilir mi ya? Uğraştırmayın bizi arkadaş.
Ne dedin sen? Ne yapalım?
Şeye baktın mı?
Neye abi? <laughs> Abi ya.
Ben masada oturayım, sen gel yanıma öyle.
Evet arkadaşlar, neredeyiz? Eskişehir'deyiz. Eskişehir'in sikin biz neredeyiz? Hiç sıkıntı yok. Bunun zamanı var.
Ben bilmiyorum. Abi yiyecek.
Tamam değil arkadaşlar değil. Hayır, kabul etmiyorum. Hemen hemen. Evet arkadaşlar.
Bak şimdi izle.
Şimdi burada bir atış yaptık.
Abini izle.
Ya dur dinle. Arkadaşlar şurada burada atış yaptık ya. Bu asıl bir atış değil yani. Alttan size link bırakıyorum. Yarışmalara girip oradan bakabilirsiniz. Sus.
Ay vuramadım ya.
Ay.
Yok olmadı. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Ay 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 man.
Abi bir daha vurayım ya. Vuramadım.
Lan senin yüzünden aboneler çıkacak ya.
Elim kaydı. Vallahi elim kaydı.
Bu ne lan?
Lan <laughs> tükürseydin daha iyi.
Elim kaydı, elim kaydı.
Şimdi fazla vurursa
Ayağım kayıyor yalnız ha.
Bak bak. Ha bak bak ayağa kayıyor.
Bahaneler başladı.
gene vuramadım.
Vuramadı lan, vuramaz. Bana hemen 1 lira verin de olmaz da geçer mi?
Kalmadı abi, bozum kalmadı.
1 lira verin.
Olmadı abi.
1 lira verin. 1 lira ver.
Bozuk yok abi.
1 lira ver.
Aga burayı kırsana.
1 lira ver.
<laughs> Burayı kırpsana diyor.
Tamam. Tamam arkadaşlar, yenisine gerek kalmadı zaten. Yani boş boş hava yani. Boş kavanoz bildiğiniz gibi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Şu Emre'yi görüyorsunuz değil mi? Allah aşkına onu görüp de aboneden çıkmayın ya. Neyse arkadaşlar şunu anlatayım. Biz şimdi Bursa'da oturuyorduk. Arkadaşlarla oturuyorduk işte Emre, Altuğ beraber, işte diğer arkadaşımız da var, ismini bilmiyorum.
Araba geliyor abi.
Oturuyorduk beraber. Hani böyle kafamıza şey takıldı. Hani gidelim bir yere, gidelim mi yani, bir şeyler yapalım mı? Cumartesi sonu biliyorsun. Biz de Eskişehir'e gelelim dedik. Geldik yani. Barlar Sokağı burası bu arada. Bakalım burada ne yapacağız? Az önce bir yumruk attık biliyorsunuz boks makinesine ama burada bir tane daha atacağız. Az önce bir dahakine göreceksiniz arkadaşlar.
1 liram var mı ya? <laughs>
<laughs>
Çok serttim ya. 2999 oluyorsa vurayım.
Rekoru gördün değil mi? 2798, ben 2670 vurdum. Tamam.
2799 olacak.
Hadi lan hadi uzat. Aldı mı? Tamam aldı, bu sefer aldı.
Ali abi şunu şey yapsana ya.
Kapat kapat. Kapat kapat. Öyle.
3 dakikadır 100 liraya al.
3 dakika 100 lira.
Dur abi yap da bunu.
Sigara içmek yasak.
Bak 3 dakikadır 100 liraya alın gidin.
Maske de yok.
Onu da kayıp.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Var mı deneyecek aranızda?
Kömür kertliyim ben, ocakçıyım. Gideyim maske takayım, madenciyim ben.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ben millete peşin para veriyorum. Adamlar gene almıyor ya. Al ellerimle gösteriyorum. Al 100 lira diyorum. Adam gene almıyor ya. Ben ne yapayım ben? Daha ne yapsın bir Eskişehir'de?
Ne yapalım? Emre yapalım mı?
Bu Eskişehir'de daha ne yapsın?
Arkadaşlar yapalım mı?
Sen geç.
Tamam arkadaşlar, size 3 saniye zaman veriyoruz. Yoruma yazın bakalım yapabilir miyim yapamaz mıyım diye. Bakalım. Kamerayı titretme lan.
Ha? <laughs> Tamam abi. Ellerini kurut iyice. Kumla kumla.
Yani o da olacağı oydu. 1 dakika 19. Abi nasıl paralı mı? Yok abi 10 lira katılım ücretim vardı.
10 lira abi.
Olmadı arkadaşlar.
Gel.
Aa, bu sağlam.
Al.
Geldi geldi.
Bu vuruşu kime borçlusunuz?
Sana.
Helal olsun.
<laughs>
Vallahi geldi, billahi geldi. Geldi.
Yok yok. Bende ne kadardı? Bende ne kadardı kanka? Bildiğiniz barlar sokağındayız ama hiçbir şey yok arkadaşlar. O kadar da güzel değil açıkçası.
Ali abi arkamı söyle.
Burada bir, eğer burada bir Manhattan bekliyorsanız yok yani kesinlikle.
Tabii ki de Suriyeliler de yine burada.
Kapat Allah seni.
Evet yani bu kadar. Şimdi biz gezeceğiz bakalım, bir daha ne bulabilirsek buluruz, eğleniriz. Ama onun dışında pek fazla bir şey yok. Emre girme mideme ya. Evet
Ne çarpıyorsun abi?
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan bakalım bir şey bulursak size göstereceğiz. Hadi Allah'a emanet olun.
Aga kenara gel. Abi seni çarpı. Ne yapıyorsun abi? <laughs>
Ne oluyor kardeşim? Aleyküm.
Abi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, yorum yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz ne yapıyoruz? Sürekli bir farklı <laughs> konsept yapıyoruz. Yorumlarda bir daha nerede olmamızı istersen... Şunu bir çeker misin?
Nasıl koşuyor?
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bir daha nerede görmek istiyorsunuz bizi diye yorumlarda yazıyorsunuz.
Yazmazsın ananızı. <laughs>
Ve orada sizlerle görüşeceğimize söz veriyoruz arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun.
Haber gelmiyor yardan. Belli beni sevmiyor artık.